Tabii ki de gereksiz değil. Çünkü öğrenci sonuçta geleceğini planlıyor. Herkes mesela geleceği için çabalıyor. Sınavlara giriyorlar. Onun için emek harcıyor. Biz de harcıyoruz. Hatta ben şu an açık öğretimden okuyorum. Benim bile hani alttan derslerim var. Geçenlerde hatırlarsınız öğrencinin teki 4 dakikayla üniversite sınavını kaçırdı. Bence onlar için mesela geç kalanlar için bir yer yapılsa, orada şey yapsa da hem öğrenciler rahatsız olmaz hem de tartışma çıkmaz bundan dolayı. Öğrenci sınav kaldırılmamalı. Çünkü hani emek veriyor, kaldırılıyor. Hatta hatırlarsanız yakın zamanda Katar anlaşması oldu. Bu anlaşmada da yani onlar sınavsız yani doktora yapabilecekler. Sınavsız askeri alanda herhangi bir yer açabilecekler. Bunu düşünüyorum ben. Bu hiç adalet değil zaten. Öğrenci sınavsız girebiliyorsa bizim öğrenciler neden sınavsız giremiyor? Bunu sormamız gerekiyor asıl soru olarak.
Şimdi sadece üniversite sınavlarıyla alakalı değil, diğer olaylarla, diğer konularla da alakalı bir şeyi tamamen kaldırmak çözüm değil. İyileştirilir, daha güzeli yapılır, somut veriler elde edilmeye yönelik çalışmalar yapılır. Bu işin doğrusu bence bu şekilde olmalı. Bir şeyi kaldırmak asla çözüm değil. İyileştirmek önemli olan.
Çünkü belli yani bunun şeyleri.
Kaldırılmalı bence. Zaten zeki öğrenciler kendini belli edecektir. İlk senede kimin ne olduğu ortaya çıkacaktır. Okuyan devam eder, okumayan da kalır.
Kaldırılmalı ama nasıl kaldırılmalı? Hani bu Harry Potter bilmem ne şeyleri var ya, karakterlerine göre sıralamalı. Çünkü üniversite, ben de üniversite okudum. İnsanların karakterleri, kişilikleri var. Onlara göre sıralanmalı. Hani atıyorum ya bir şey yapacaksın, 3-5 tane soru soracaksın. Sen şuradasın, sen buradasın diyeceksin. O orada ne kadar başarılı olursa o şekilde kaldırılmalı.
Kaldırılmamalı. Yani ben bir eğitim kurumu olduğum için <laughs> zarar olacağı için kaldırılmasın yani.
Hayır. Neden kaldırırsın yani üniversiteler? Sınavlar niye kaldırılsın? Böyle kurulduysa böyle gidecek.
Üniversiteye girmeden önce yapmalı. Çünkü herkes sınava girdi zaten, anladın mı? Ondan sonra yok sınavı kaldırıyoruz diye yani çok mantıksız bir açıklama yapılmış. Anladın mı? Hani millet sınava giriyor, ondan sonra hani sınavı kaldıralım. Yani bu mantıksız, bana göre mantıksız.
Tabii canım, o kadar dershaneler ücret ödendi, o kadar dolmuşlara binildi, o kadar servisler yakıldı, o kadar yani para harcandı. Yani herkes emek sarf ettikten sonra üniversite sınavlarının kaldırılması bir bence hiç anlamsız geliyor arkadaş vallahi.